Yabancılarla anlaşmışlar. Onların konularıyla bunları yaşıyoruz. Şöyle kabul edelim. Kurtuluş Savaşı'nda kendi kendimizeydik. Ne oluyordu? Hiçbir yerde anlaşma falan yok. O günlerin içerisinde insanlarımız ekip biçiyorlar. Yapıp yakıştırıyorlar. Ülkeyi besliyorlar. Savaşı da götürüyorlardı ve de uğraştılar, yaptılar. Demek ki o gün yapılan bugün 40 fazlasıyla yapılır. Ama tutup da dışarıyla anlaşılan konulara intibak etmek için bor madenleri gibi bekliyorlar. Bu sınır bitsin, ondan sonra ülkenin yetkilileri yani siyasiler konuya parmak bassınlar. Bunun sağ solu veya iktidarı muhalefeti yok. Tutsun bir noktada anlasınlar. Ülkede tarım, hayvancılık tekrar sıfırdan başlasın. Samanı bile dışarıdan ithal ediyoruz. Ya Türkiye'de saman mı yok ya? Adama gülerler ya. Bizim başkasına el açacak halimiz yok. Eskiden 7 ülkeden biriydik kendine yeten. Şimdi başkalarından bekliyoruz. Neymiş? İşte Kurban Bayramı dışarıdan hayvan getirtiyorlar. Ya bizim dağlarımız, taşlarımız bomboş. Hayvanlarımızı beslemezsek, bakmazsak, büyütmezsek, yetiştirmezsek, bırakırsak, ilgilenmezsek ne olur? Tabii ki dışarıdan istersin. Dışarı benden istesin, ben dışarıdan isteyeyim. Şimdi şöyledir. Bu para olsun. Gelip sizden istiyorsam bana yazık. Ben kendime yeteyim de siz gelin benden isteyin. Ülke dışarıya verecek konumdadır, alacak konumda değil. Onun için uygulanan politikalar yanlış. Onları değiştirsinler, yeni politikalar geliştirsinler. Ülkemiz için ilk adımı atsınlar. En uzun adım ilk adımıdır. İlk adım dedi, ilk adımı attıktan sonra öbür adımlar milyonlarca peşinden gelir. Biz ki bırakın bir devleti, beş devleti besleyebilecek güce sahibiz. O burası Türkiye ama maalesef tutup da mecliste ceylan derisi koltuklarda uyuyorlar, aylıklar topluyorlar. Onlara halk hakkını helal etmiyor. Halk hakkını helal etmiyor çünkü yaptıkları kötü, iyi değil. Biraz iyilerini seçelim. Bundan sonra o tipleri uzaklaştıralım. Ülkemiz kendine yeter, fazlasıyla yeter de artar. Biz kendimizi aşmak konumunda güçleri kendimizde taşıyan milletiz.
Ya bana göre Türkiye'nin bu tarımla ilgili veyahut yediğimiz gıdalarla ilgili geldiği durum bence son derece acınası bir durum. Yaklaşık Bir 15 yıldır bence her sene, her sene pazara çıktığımızda yediğimiz ürünlerin kalitesinin düşüklüğü, fiyatların yüksekliği. Bence tarımda da biz tamamen yurt dışındaki belli şeylerin herhalde, belli ülkelerin mi diyeyim, belli güçlerin mi diyeyim herhalde kontrolündeyiz. Çünkü ekmemize, biçmemize varana kadar bir müdahale olmasa bir tarım ülkesinin bu hale gelmesi başka türlü açıklanamaz diye düşünüyorum. Bu konuda çok ciddi önlemler alınmaz ise bence Türkiye'de önümüzdeki 5 ila 10 yıl içinde ciddi bir gıda krizinin olacağına ben inanıyorum açıkçası.